Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bizim çok işimize yarayan bir parçadan bahsetmek istiyorum. İpek 9 aylık oldu ve artık emekliyor ve tırmanmaya başladı. Bu yüzden bütün çekmeceleri açıyor ve sonra yüzüne çarpıyor, geriye düşüyor. Bu tür kazalar oluyor. Bu yüzden hemen çekmece kilidi aldım. Bu şekilde. Size de nasıl takacağımı göstermek istiyorum. Hemen şimdi şöyle makasla kesiyorum açmak için. Şöyle içinden iki tane parça çıkıyor. Bu iki parçayı yerleştireceğiz. Gerçekten yapması çok basit. Bir dakikanızı bile almıyor. Şöyle. Şöyle iki tane parçamız çıktı. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle arkasını göstereyim. Arkasında şöyle yapıştırma var. Şimdi ben göstereyim. Öncelikle şunu elimize alıyoruz. Şunu. Şöyle yapıştırmasını açıyoruz. Açtık yapıştırmasını. Çekmeceyi açıyoruz. Çekmecenin şu üst kısmına şuraya şöyle takacağım. Evet. Birinci parçayı taktım. Şimdi şu gördüğünüz ikinci parçayı aldım elime. Onu da aynı şekilde şu yapıştırmasını açıyorum. Bu şekilde gördüğünüz yer sıfırlama şuraya gelecek şekilde. Sıfırlama olacak. Yani şurası şöyle olacak. Şöyle. Ben o yüzden şu an ayarlamaya çalışıyorum. Bir dakika böyle. Tam olarak sıfırlamam gerekiyor. Evet. Yani kendisi bu şekilde çektiğinde gelmiyor gördüğünüz gibi. Siz şöyle şuradan bastırıyorsunuz, açıyorsunuz. Şöyle kapatıyorsunuz. Daha sonra şöyle bakın gelmiyor. Yani ne kadar çekse de çekmece gelmeyecek. Bu şekilde şuradan bastırıyorsunuz ve açıyorsunuz. Bu şekilde çekmece kilidini kullanabilirsiniz. Bizim İpek gibi yaramaz bebekleriniz varsa eğer çok faydalı olacağını düşündüğüm bir video. Herkese teşekkürler izlediğiniz için.